En iyi olmak hakikaten çok iddialı bir şey ama böyle bir şeye layık görüldüğümüz için teşekkür ederiz.
Senaryodan, arkasından ekibimizden, yapımından, bütün çalışan arkadaşlarımıza kadar onlar adına almaya geldik. Onlar sayesinde biz varız. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten layık gördüğünüz için.
Sosyal mesafemizi koruyalım arkadaşlar. Annem, çocuklar evin içerisinde hepimizin yaşadığı gibi biz de çok dikkat etmemiz gereken bir dönem yaşıyoruz. Allah'tan albüm çıktı, Allah'tan klipler çıktı, müzik bir şekilde besliyor.
De devam ediyor.
Çocuklar gülsün diye sorduğunuz için çok teşekkür ederim. 41. Anaokulumuzu Siirt'te açacağız.
Ne zaman açılacak?
Onun için birazcık pandemiden dolayı yavaş gidiyor ama benim hayalim baharda açmak.
Yakın zaman mı yoksa pandemiden dolayı?
Biraz heyecanlıyım. İlk defa böyle bir ödül alıyorum. Onun için
Yıllardır aldığınız bir sürü ödül vardır herhalde. Hepsi farklı kat.
ama ilk defa onur ödülü aldığım için heyecanlıyım.
Hı hı.
Yok, hepsi en iyi oyuncu, yardımcı oyuncu falandı. İlk defa yaşam boyu onur ödülü demek hakikaten insanın onur duyduğu bir şey oluyor baba.
Heyecanlıyız. Ödül tabii ki insanı her zaman böyle motive ediyor. Biz de hazırlandık, geldik, merakla bekliyoruz. Bir ilk onda iki şarkısı olan ilk insan <laughs> olmak çok mutluluk verici. Keyifli bir süreç yaşıyorum yani müzikal kariyerim adına.
İki tane özel ödül aldım. Özellikle bir tanesi Tarz Albüm ödülü. Bu da benim için çok önemli çünkü hep farklı şeyler yapıyorum ve hep karşılığını alıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Demet Hanım'la barıştınız. Herkes sizi hani böyle çok iç içe yan yana görmeyi umut ediyordu ama pek öyle pozları görmedik nedense.
Evet. Ama nasıl olalım zaten biliyorsunuz bu korona patladı. Ondan sonra herkes evine kapattı kendini. Ama tabii ki hal hatır soruyoruz birbirimize sürekli. Ya da birbirimizin fotoğraflarını beğeniyoruz. Onunla ilgili bir yorum yazıyoruz birbirimize. Onunla ilgili bir sorun yok. Yan yana gelecek bir ortam yok. Yani benim adıma şu anda. Çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.